Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmail Uysal, Minecraft Pocket Edition'da Survival Games oyuncusu Survival Games'i yepyeni bölümüne karşınızdayım. İşte bugün konumda TTO KUR'ANA küfür etti mi? Bir de gençhane bot mu? Onları konuşacağım. Beyler, bu gençhane. Bakın şimdi bunu ben abonesi yüksek diye demiyorum. Aksi oyuna. Bakın beyler, geçen gün gençhane bot mu primci mi diye bir video çekmişti. Geçen gün anasının nikahında. Tamam mı? Sonra bayağı bir geçti aradan bayağı. Sonra bir tane Survival Games videosunda da dedi ki ay yorumlara yazmış. Ya beyler, yani bana burada atan dislike'ını kendi veletliğidir, kendi asalıklığıdır. Neyse. Tamam mı? Aksi oyunda sonra şey bayağı bir geçtikten sonra bir tane bot değil, o kardeşimizi seviyorum. Prim falan yapmıyor. Clickbait yapmıyor. Sonra 5-6 gün sonra başka bir tane Survival Games videosu atıyor. O Survival Games videosunun yorumlar kısmına da gençhane gibi primci YouTuber'lar o kadar like alıyor da ben niye like alamıyorum diyor. Beyler, bunu yaptığı için affedersiniz ama büyük orospu çocukluğudur yani. Böyle bir yani bunu yaptı, affedersiniz, büyük orospu çocukluğudur. Benimki de kıskanmak değil yani. İsteyen de bana burada küfür etsin. Bana ne abi? Ben çocuğun hakkını savunuyorum burada. Neyse. İşte sonra TTO var bir de. Bayağı ifşası çıktı. Bir tane Keko bunun ifşasını yapmış. Klavye erkeği. Bunun bir tane ifşasını yapmış. Beyler fake hesap Facebook olayı vardı Gençhane'nin. Fake hesap Facebook olayı. İşte bir tane Keko da öyle yapmış. Keko beyler, bildiğiniz Keko. Ergen fosforlu kapak fotoğrafından anladım. Kanal adını vermiyorum. Daha doğrusu unuttum. Beyler böyle asalık gençhaneye bot diyen çekemeyen. Sonra diyor ki YouTube'un anasını sikiyor bu veletler diyor. Bilenler vardır. Bilenler varsa da lütfen aşağıya yazsın. Beyin veledi işte. Bunun beyin yaşı 2, beyin yaşı 8 2 ama büyük biraz yaşı. Yaşı 18 19 falan. Tam bir keko beyler be. 18 yaşında ergenlikten çıkamamış beyler. O derece yani. 18-19 yaşlarında ergenlikten çıkamamış.
O derece yani, o derece bir pezevenk bu. Bir de kendi de bot basıyor beyler, kendi bot basıyor, sonra gençhaneye bot suç çamur atıyor. Baktım adam hiç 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 videosu yok. Sadece 3-5 tane videosu var. 2000 abonesi var. Beyler bir de izlenmeleri acayip düşük, böyle bir attığı video bir aya 40 görüntüleme falan oluyor. Yani ben böyle bir oşluk görmedim beyler. Ben böyle bir pezevenklik, ben böyle bir şerefsizlik görmedim. Ben böyle bir ikiyüzlülük görmedim. Neyse. İşte şimdi bir de o if konuşamıyorum ya. Bir de Aksi Oyun'dan konuşacağım. Aksi Oyun'da işte kendisi zaten primci, onu anladım. O anda zaten olayı anlamaya çalıştım. Ben Aksi Oyun yapmaz öyle şey dedim. Sonra baktım ki yani şey tam bir primci clickbaitçi oldu, oradan anladık. Primci clickbaitçi değil ama tam bir hain. Yaptığı orospu çocukluğu unutulmaz yani. Bazı kişiler anlamaz. Belki Gençhane adına çekti. Gençhane ile ilgili çektiği videoyu da silmiştir yani. Ondan her şey beklenir artık. Kendisi tabi gelişemiyor, yediremiyor. Beyler tabii ki de ben mobil kanalım. Bilgisayar kanalım olsaydı zaten şimdi intro ya, yaptığım introlardan ben şimdi bir 2-3 bin abone falandım yani. O Diamond kılıcı sen boşuna yaptın bebek. Hayır. Hayır kardeşim, video team olamam. SG98'de oynuyorum bu arada. Alaska Village map'indeymişiz. Yok, Alaska Village böyle değil. Diamond kılıç için eyvallah. Evet beyler, işte Aksiyon kadar da şerefsiz birisini görmedim ben YouTube aleminde. TTO'dan bile yaptı, şerefsiz değil. Tabii. Kardeş sen orada ne yapıyorsun ya? Aferin size. Aferin size. Ah çıktım, tamam. Hop şimdi bu adam bizi buslayarak düşürmeye çalışacak. Biz düşmeyeceğiz. Adam görmüyor. O oradan ölür yani. Açıkçası ben ölürdüm yerinde olsaydım adamın. Neyse. Yani daha yapabileceğim bir şey de yok yani. YouTube bu kadar şerefsiz, bu kadar hain, bu kadar ibine, bu kadar kahpe bir ortamda sahip YouTube Türkiye. Ama bazı YouTuber'lar var. Mesela Minecraft TV. Hiç clickbait yok kanalında. Ben o PvP ben İsmet RG ile ondan öğrendim. Bir de Minecraft Pocket Edition'da PvP'mi, bir de Minecraft Pocket Edition Türkiye'den, bir de Oyun TR'den, onlardan öğrendim yani. Ben asla zaten şey öyle bir şey yapmam. Adını siz söyleyin. Ben asla zaten öyle bir clickbait falan yapmam. Bunu yaptı da prim yani beyler. Aksiyoyunun yaptığı da prim. Açıkçası onun yerinde olsam ben destek verirdim. Ayrıcalıkla Ay Yıldız Tim de arkada. Şimdi kimse laf atamıyor. O Keko falan. Artık kimse laf atamıyor. Ay Yıldız Tim geçti diye arkasına. Sırf Ay Yıldız Tim sayesinde kimse artık ifşa mifşa çıkartamıyor arkadaşlar. Kimse bakın şimdi beyler, baktım o Bay Vastet diye bir velet daha çıktı. Yaşı benim yaşım 15-16 yaş. Beyler çocuk diyor ki işte fake hesap açmış, tamam mı? Sonra evet kanka 25K mod falan. Onu Ay Yıldız Tim kaldırmadı. O çocuğun amacı prim kasmaktı. Yaptığı ifşada yalandı yani, sahteydi. Gidin bakın isterseniz, Mehmet'in gerçek hesabı o değil. Ben hala texture pack'i kurmayı unutmuşum lan bu arada. Tamam, şimdi TTO'ya gelelim. TTO kesin Kur'an'a küfür etti yani, o kesin bir şey amaç, o kesin bir amaç ne lan? O kesin bir durum. Ve arkadaşlar yani o kesin bir durum. Bir sürü YouTuber ifşasını çıkarttı. Hatta bir sürü YouTuber'a küfür etti. Üstüne üstlük bir de Kur'an'a küfür edecek tabii ki de. Allah sığınması. Allah onu affeder mi bilmiyorum. Allah'a mahsus bir şey bu. Allah isterse affeder, istemezse yakar yani. Arkadaşlar yani böyle bir şerefsizlik de olamaz milletin. Tam Müslüman olma kardeşim, sen Müslüman ol yani yok. Bu arada TTO ile arada 2 yaş var, onun için Ender diyeceğim, Ender abi demeyeceğim tabii ki de. Zaten kimse de demez. Artık bilmiyorum, neyse. Yani o kesin bir şey. Evet, deathmatch başlıyor. Bir sürü YouTuber'da ifşasını yaptı. Evet, başka adam var mı? Var, tamam. Sen de öleceksin zaten. Sen zorlama. Hop, sen şöyle git. Hadi bay bay. Onu biz öldürdük bu arada. Sen de benim sayemde öldün. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyle. Kendinize bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada Power Team'in şarkısı da bugün çıkacak. Onu da dinlemeyi unutmayın. Hadi bay bay. Sizi seviyorum.